Samsun Gazeteciler Cemiyeti bir loca satın aldı. 2 numaralı loca Samsun Gazeteciler Cemiyeti'ne ait. Bundan sonra maçları arkadaşlarımız orada birlikte izleyeceğiz. Efendim söyleyeyim. Elimizde satılmamış başka localar da var. Onların satışına destek veriyoruz zaten. Bunu bir kampanya dönüştüreceğiz açıkçası. Samsunspor'a işte o gün o sene bu sene diyoruz. O sene bu sene demek de bu sene olmuyor. Önce sahiplenmek lazım ki bu sene o sene olsun. Biz böyle bir ateş kıvılcım başlatmak istedik. Sağ olsun pazarlıklar sıkı sürdü ama diğer locaların satışı da önemli. Onların da takipçi olacağız. Ben şeyde söyledim zaten. Samsun'da vergi rekortmeni 50 kişi arıyoruz. Bunların listesi belli zaten. Bunların pek çoğu da geliyor. Aşağı yukarı alıyorlar. Loca falan alan var, kombine alan var. Onları da loca almaya teşvik edelim. Biz bunu başlatmış olduk Samsun Gazeteciler Cemiyeti olarak. Fiyatı söylemiyoruz ama iyi pazarlık oldu.
Merhabalar, hoş geldiniz tekrar. Sağ olsun Mehmet Başkanımız Samsunspor'da çorbada da tuzumuz olsun dedi. Stat'taki 52 locamızdan bir tanesini cemiyet olarak talip oldular. Bir anlaşma yaptık. Locamızı aldılar. İşte maçlarımızı da kendi localarında izleyecekler artık. İnşallah takımda bu sene şehre ve seyircilerimize keyif veren bir takım oluşturduğumuzu düşünüyorum. El birliğiyle bu birliktelik tüm şehre de yansıyacak inşallah. Samsunspor için güzel günler, şehrimiz için de güzel günler olacağını düşünüyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Samsun Gazeteciler Cemiyeti Başkan Vekili Resul Akçay ile birlikteyiz. Nasıl hissediyorsunuz?
Cemiyet adına güzel bir çalışım oldu. Samsunspor bu konuda da ortak paydaşımız oldu ve locayı kiralamış olduk. Bu belki de sadece Samsun'da değil, Türkiye'de bir ilk, bir sivil toplum kuruluşu, bir kulübün yıllık sezonluk maçlarını izlemek için loca satın alıyor. Bu konuda bize destek veren başta Sayın Samsunspor Kulübü Başkanı Yüksel Yıldırım olmak üzere, Soner Bey olmak üzere Genel Müdür, kendilerine teşekkür ediyoruz. Uzun bir çalışma oldu, yani birliktelik ve ortak noktada buluştuk, anlaştık. Artık Samsunspor maçlarını locadan da gazeteci arkadaşlarımız izleme şansına sahip olacaklar. Bir ilki gerçekleştirdiğimiz için de mutluyuz.